RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet.
RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet.
RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet.
RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet.
All night. Drink, drink, All night, all night. Push up on it. All night, all night. Party. All night long.
Ee, bugün yanımda Osman var. Hunger Games serisinin ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar.
Ee, bugün Minecraft Text'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Hangi map'ti bu? Haruka map'indeyiz. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Rugged Lands map'indeyiz.
Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Solar Plus map'indeyiz. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Demons Breeze map'indeyiz ve bugün konumuzda bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Turbulence map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Size bugün size çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten de yani çok güzel. Ee, eminim yani çoğunuz beğenecektir. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Par yetmiş iki map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve ben bir bu sefer de bugün e, G T A beşte Flash modunu göstereceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft korku haritası oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Origin Soccer map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur.
Neyse oklayacağım adamı. Çünkü okum var.
Açılmıyor. Aha açıldı. Aa! Oh!
Hadi. Hadi bakayım göreyim. Hadi. Ay şuna bak ya. Ananın ama.
Adamın işte kılıcı kırılıyordu, tekrar geri geri geliyordu falan. Adam Macron'un yani amına koymuştu. Öyle bir söyleyeyim. Kü- küfür ettim yanlışlıkla bu arada, kusura bakmayın. Adam Macron'un amına koymuştu kısacası. E, abi hack'e bak. Aa, aha, what, oh man, oh man, hacker. Pis hacker, gel buraya. Gel buraya. Of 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 of, uçan hacker mı? Abi yok artık. Abi ben çıkıyorum, çıkın artık. Çıkın, oynamayın, çıkın. Hub mu yazsam? Yanımda Kadir var ve görünmez Kadir. Aha göründü. Evet Kadir. Hoş.
Sihirli anne.
<laughs> Oğlum ne güldüm lan. RuLingGame arkadaşlar Beset. Evet arkadaşlar, beş yüzüncü videoya ulaştık. Tam tamına beş yüz, yani boru değil, yani beş yüzüncü video ne demek, hala şu an şaşkınlar içerisindeyim. Yani daha bundan ben iki üç yıl önce ilk videomu çektiğimi hatırlıyorum. Ve şu an beş yüzüncü videoyu sizlerle birlikte ulaştık arkadaşlar. Ben de bunun şerefine ufacık böyle e, kısa bir video hazırlamaya çalıştım. Biliyorsunuz ben zaten bu e, montaj konularında falan çok iyi değilim ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım arkadaşlar. Fakat çok fazla uzun tutmak istemedim çünkü yakın zamanda da bir üç yüz bin aboneye özel de video gelecek. E, hepsini de yani bu videoda harcamak istemedim. Öncelikle de tüm R G ailesine hepinize çok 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 da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tam beş yüz videodan beri e, benim yanımda oldunuz, benim videolarımı izlediniz, beni desteklediniz. Hepinize gerçekten de çok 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 teşekkür ediyorum. Ama ben beş yüzüncü video özel sadece bu videoyu değil de beş yüzüncü video özel bence yapılacak en iyi şeylerden bir tanesi de e, bu başarıyı devam ettirip arkadaşlar bininci videolara, iki bininci videolara, üç bininci videolara ulaşmaktır. İnşallah sizlerle birlikte yani buna da ulaşırız arkadaşlar. Tekrardan da R G ailesi hepinize cidden çok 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 teşekkür ediyorum. Benim yanımda oldunuz, desteklediniz ve bu videoda şunu gösteriyor ki zaman bile yani bazı şeyleri değiştiremiyor. Ben gerçekten de bu videoyu hazırlarken çok bayağı e, duygulandım ve izlerken de açıkçası bayağı güzel bir zevkle izledim ve gördüm ki zaman bile bazı şeyleri değiştiremiyor yani. Kaç iki üç yıldan beri burada e, RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar diye giriş yaptım, sizlerle konuştum, sizlerle sohbet ettim. Sizler de beni izlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.